Atatürk Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümünün Çocuk Edebiyatı ve Medya Dersi. E, bu dersin kalıcı hafıza tekniği ile anlayarak hızlı okuma tekniklerinin pekiştirme özetini göreceğiz. sekizinci ünite. E, rol, rol yapmanın öğrencilere sağlayacağı yararlar. Öğrenci empati öğrenir, tiyatroya yeteneği olup olmadığını keşfeder, yerine geçtiği varlığı temsil etme sevinci yaşar, öğrencinin özgüveni pekişir. Drama yönteminde araç ve gereçler, maskeler, kostümler, makyaj malzemeleri, donatımlıklar yani aksesuar. Ezberleme yöntemi şiir, metin türlerinde kullanılır. Olay metinleri, e, olay metinleri resimlenmesi en kolay metinlerdir. Kukla ile anlatma yöntemi özellikle diyalog tekniğini kullanıldığı metinlerde sıklıkla kullanılabilir. Metin canlandırma çalışmaları için kullanılabilecek ortamlar: drama sınıfı, spor salonu, sınıf, okul bahçesi. Okul öncesine yönelik yayınlarda yöntemin önlemini vurgulamak, metnin hangi yöntemle sunulacağı üzerinde titizlikle düşünülmesi gereken bir konudur. Yöntemi belirlemek öğretmenin sorumluluğundandır. Yöntem seçiminde öğrencilerin ilgi ve merakı göz önünde bulundurulmalıdır. Yöntem, metin seçimi kadar önemlidir. Bir masalın öğrenciler tarafından canlandırılması, kalıcı öğrenmeyi sağlaması yönünden etkilidir. Metnin sunuluş biçimini belirleyen özellikler: görsellik, işitsellik, somutluk, öyküleyicilik. Drama canlandırma, öyküleme tekniğinin kullanıldığı metinler için en etkili yöntemdir. Rol yapmanın öğrencilere sağlayacağı yararlar: öğrenci empati öğrenir, tiyatroya yeteneği olup olmadığını keşfeder, yerine geçtiği varlığı temsil etme sevinci yaşar, öğrencinin özgüveni pekişir. Yani bunu en başta okumuştuk zaten. Tekrar yapmış olduk. dokuzuncu ünite. Jonathan Swift'in masallardan yola çıkarak yazdığı Gulliver'in Gezileri adlı roman, yüzyıllar sonra doğacak fantastik edebiyatın ilk örneklerinden biridir.
Ee, Charles Perrault'un eserlerinden biri Kırmızı Başlıklı Kız'dır. Ve e, yazdığı masallar arasında Uyuyan Güzel ve Parmak Çocuk da vardır. Çocuk Şiiri kitabı ile şairi Çocuklarımıza Neşedeler Ali Ulvi Elöve eseridir. La, e, La Fontaine masalları Karga ile Tilki, Tarla Faresi ile Şehir Faresi, Tavşanla Kaplumbağa, Kurtla Kuzu. E, bu masallar arasında olmayan keçi ile tilkiymiş. Jules Verne'ın romanları Ay'a Seyahat, Balonla Beş Hafta, Denizler Altında yirmi bin Fersah, seksen Günde Devri Alem. Mark Twain'in yazdığı roman bir çocuğun e, Mississippi'de geçen maceraları ve korsanlarla mücadeleleri üzerine kurulmuştur. Sözü edilen roman Define Adası'dır. Küçük Hafiyeler, e, Michel Ende'nin fantastik romanıdır. Çocukların serüven duygusunu açıklar niteliğinde olan Cahit Uçuk'un romanlarına ilgi duymaları. Fantastik romanlar, e, Gulliver'in Gezileri, Alice Harikalar Diyarında, Nils Holgersson Serüvenleri, Harry Potter. onuncu ünite. Kahramanlarla çocuk okuyucu arasındaki ilişki konusu. Kahramanlar çocukla, e, çocukla tarafından örnek alınır. Kusursuz kahramanlar çocuklara inandırıcı gelmez. Çocuk okuyucu kendini kahramanla karşılaştırır. İdealize edilmiş kahraman çocukta gerçeklik duygusu uyandırmaz. Çocuk kitapları çocuğun yakın çevresinden seçilmelidir. Aile sevgisini ve doğa olaylarını işlemelidir. Çocuğu düş kurmaya yöneltmelidir. Çocuğa duygusal deneyim yaşatmalıdır. Türk toplumuna ait kültürel ögeler, Nevruz, halk oyunları, türkü, atasözü. Çocuklara yönelik metinlerde anlatılan ortam, çocuğun girebileceği tarzda olmalıdır. Gerçek hayattaki mekanlara benzemeyebilir. Masal, hikaye, roman gibi türlerde olayın geçtiği yerdir. Çocuk ortamı zihninde canlandırılabilmektedir. Canlandırılabilmelidir. Edebiyatta kültür aktarımı kapsamı, toplumun değerler dünyasını okuyucuya sezdirmek, tarihten gelen özellikleri edebiyatla ifade etmek, dini duygu ve düşünceleri edebi metinle dile getirmek, gelenekleri, inançları edebiyatı malzeme yapmak.
Okul öncesine yönelik çocuk kitaplarında konunun nasıl olması gerektiği ile ilgili e, akla yetkin, akla yatkın ve inandırıcı olmalı, aileye ve çevreye yönelik sevgiyi pekiştirmeli, İdeolojik dayatmalar taşımamalı, sebep-sonuç ilişkisi kurmalı. Görsellerin çocuk edebiyatı metinlerindeki önemi. Görseller çocukta kavram gelişimini destekler, kahramanın zihninde canlandırmasını sağlar, anlatımı somutlaştırmaya yarar, öğrenmeyi hızlandırır. Çocuk kitaplarındaki resimlerin taşıması gereken özellikler. Resimler sanat değeri taşımalıdır, estetik duyguyu geliştirmelidir, metine göre dörtte üç oranında olmalıdır, resim çizme hevesi oluşturmalıdır. Çocuk edebiyatı ile yetişkinlere yönelik edebiyat arasındaki en önemli fark, görseller çocuklar için edebiyatın olmazsa olmazıdır. Çocukların dünyasında var olan söz sanatları e, sıralan, sıralanmıştır. Teşhis, kişileştirme, intak, konuşturma, teşbih, benzetme. on birinci ünite. Gelişen internet teknolojileri ile birlikte ortaya çıkan ve hızla yayılan etkileşimli medya araçları kullanıcıları edilgen olmaktan kurtarmıştır. Medya kavramı ilk olarak bin dokuz yüz yirmilerde kullanılmaya başlanmıştır. Matbaa Jean Gutenberg tarafından icat edilmiştir. Medyanın gelişini sürecinin ikinci aşamasında kablolu ve kablosuz iletişim teknolojilerinin geliştirilmesi ile ulaşılmıştır. Ee, bu beyefendi, tabii okuyamadığımdan böyle söylüyorum, çocuk gelişimi üzerinde duran ekolojik sistem teorisinin kurucusudur. Medya, ekolojik sistem teorisinin e, mesosistem düzeyinde yer almaktadır. Etkileme ve kamuoyu oluşturma, medya bir takım fikirlerin üretilmesi ve yayılması sürecinde önemli işlevler görebilir. Medyanın gelişimine katkısı olanlar, e, John Logie Baird ve bu. Bu ikisi medyanın gelişimine katkısı olmuştur. E, kontrolsüz kullanılan medya araçları çocuğun sosyalleşmesini engeller. İlk televizyon görüntüsü dokuz yüz yirmi altı yılında yayınlanmıştır.
on ikinci ünite. Ee, John Newbery dünyada ilk çocuk dergisini çıkaran ve çocuk edebiyatının babası sayılan kişidir. Çocuklarla ilgili konularda haber yapmada gözetilecek yollar ve ilkeler iki bin bir e, Seul Kongre'de kabul edilmiştir. Her çocuğun onurlu bir yaşam sürme ve her koşulda kendisine saygı gösterilmesi hakkı vardır. Ülkemizde çıkarılan ilk çocuk dergilerinin çıkarılış sırası Mümeyyiz, Sadakat, Etfal. Hiçbir çocuğun özel yaşantısına, aile, konut ve iletişimine keyfi ya da haksız bir biçimde müdahale yapılamayacağı gibi onur ve itibarına da haksız olarak saldırılamaz. Hükmü Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi yer almaktadır. Radyo dinleme becerisinin ve hayal dünyasının gelişimine katkı sağlar. Ülkemizde ilk çocuk dergisi Sıtkı Efendi tarafından çıkarılmıştır. Ülkemizde ilk çocuk gazetesi bin dokuz yüz altmış sekiz yılında yayımlanmıştır. Televizyon ve sinemadaki çizgi film karakterleri etrafında oluşturulan dergiler, promosyonlarla satış rakamlarını arttırmaya çalıştırılma, çalışmaktadırlar. on üçüncü ünite. Gelişen sosyal medya ortamları çocukların ve gençlerin oldukça fazla ilgi duyduğu, duyduğu ve yeni medya ortamları arasında dikkat çekmektedir. Bugünün bilgisayarını, bilgisayarına yakın bir bilgisayar mantığı ile çalışan ilk cihaz bin dokuz yüz kırk beş yılında yapılmıştır. Yeni medyanın gelişim süreci dijital teknolojilerindeki ilerleme ile hız, hız kazanmıştır. Medya ortamının kodlardan yani matematiksel simge ve algoritmalardan oluşması ifadesi yeni medyanın sayısal temsil temel niteliğini işaret etmektedir. Ee, Reginald Fessenden dünyada ilk defa uzun bir mesafeye konulu radyo yayını gerçekleştirmeyi başaran bilim adamıdır. Yeni medyanın sağladığı imkanlar, coğrafi anlamda uzaklığın anlamını değiştirmiştir. İletişimin sağlanmasında büyük bir artış sağlamıştır. İletişimin hızının artırılmasını mümkün kılmıştır. İletişimin farklı formların oluşmasına katkı sağlamıştır.
Yeni medya ortamlarının çocuklar üzerindeki olumsuz etkileri, sanal dünya ile gerçek dünya arasındaki çelişkili durumlar yaşama, kontrol edilemeyen içerikle yüz yüze kalma, zaman yönetimi becerilerinde aksamalara yol açma, çevreyle iletişim kurmakta zorlanma. Dijital gazete ve dergilerin avantajları arasında yer alanlar, anlık bilgi paylaşımı imkanı sunma, daha ekonomik olma, hareketli görüntü ve ses dosyalarını kullanabilme. Etkileşimli çevrimiçi medya ortamları çocuk yayınlarını görsel ve işitsel yönden geliştirerek bunların bütünleşik bir şekle dönüşmesine yardım etmiştir. on dördüncü ünite. Tasnif sistemi çocuk yayınlarında oluşturulan arşivlerin kolay kullanımını sağlayan en önemli özelliktir. Etienne Sabne, e, biz arşiv, a, e, arşivistler geçmişin bekçisi, geleceğin de kurucusuyuz demiştir. Kartografik ve mimari e, belgeler, yazıya ilave olarak grafik üzerinde sunulmuş belgelere dayanan ve birçoğu basılarak çoğaltılan arşiv belgesi türüdür. Eğitim öğretim sürecinde kullanılan araç, araç gereç ve kaynakların tekrar kullanılabilir halde tutulması zaman ve emek tasarrufu açısından fayda sağlamaktadır. Arşiv oluşturmanın faydaları, faaliyetler daha etkili ve kalıcı hale gelir, süreç aktif bir şekilde planlanabilir, öğretmenler ve öğrenciler için seçme fırsatı olur, kullanılacak malzemelerin çeşidi ve sayısı artar. Çocuklara yönelik yapılan yayınlardan temin edilen malzemenin arşivlenecek derecede faydalı ve önemli olması gerekir. Bu tür yayınlardan elde edilen nitelikli veya niteliksiz bütün malzemenin arşivlenmeye çalışması daha sonraki süreçte depolama ve erişim sıkıntılarının baş göstermesine yol açacaktır. Dikkat edilmesi gereken hususlardan seçiciliğe vurgu yapılmaktadır. Ülkemizdeki modern arşivlerin kurulmasında katkıları olmuştur. Kimler katkıları olmuştur? E, kimlerin katkıları olmuştur? Hasan Muhsin Efendi ve Safveti Paşa'dır. Arşivlerle ilgili kullanım rehberlerinden ilki e, Jacob von Rammingen tarafından hazırlanmıştır. Belgelik arşiv sözcüğünün Türkçe sözlükteki karşılığı E, belgelik, arşiv sözcüğünün Türkçe sözlükteki karşılığıdır. Yapılan kazılar sonucunda milattan önce bin sekiz yüz bin iki yüz yılları arasında oluşturulduğu tespit edilen ve Hititlere ait muharebe, anlaşma, kanun, kral yıllıkları ve daha birçok belgenin saklandığı devlet arşivi Hattuşaş'ta bulunmuştur. Videonun sonuna geldik. Bundan sonraki videoların devamını takip edebilmek için YouTube hesabına abone olun ve e, beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin.